Merhaba, ben Ahmet Yeşiltepe. Bu programda çoğunlukla dünyanın gündemine oturmuş çok önemli olayları ama diğer yandan manşetin gölgesinde kalmış az konuşulan ilginç haber başlıklarını ve konuları da ele alıyoruz. Bugün son 4 yıldır dünya gündeminin ilk sıralarında yer almış, adı çoğu zaman vahşet ve trajediyle anılmış bir örgütü yakın plana alacağız. DAEŞ'i. Dün itibariyle hilafet ilanının üzerinden 3 yıl geçmiş olan DAEŞ artık gerileme ve bir bakıma çözülme sürecinde. Peki buraya nasıl gelindi, neler yaşandı ve şimdi DAEŞ'le mücadelede hangi aşamaya geçildi? Dünyanın haberini bugün bu soruların yanıtlarına ayırdık. Musul'da El Nuri Camisi'nin ele geçirilmesi DAEŞ'e karşı mücadelede çok önemli bir sembolik zafer şeklinde değerlendiriliyor. Çünkü DAEŞ'in lideri Ebu Bekir el-Bağdadi hilafet ilanını tam 3 yıl önce bu camide yapmıştı. Bu süreçte DAEŞ'le mücadele koalisyonu Irak ve Suriye'de örgüte karşı çok önemli oranda kazanımlar elde etti. DAEŞ çoğu uzmana göre artık dağılma, çözülme aşamasında ama örgütün karargah merkezi olarak tanımlanan Rakka'da savaş daha yeni başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğinde ilerleyen Suriye Demokratik Güçleri DAEŞ'in kalesi Rakka'yı tamamen kuşattı. Bu sayede DAEŞ'li teröristlerin kentten kaçmasının imkansız hale geldiğine dikkat çekiliyor. Rakka yakınlarındaki bir ileri komuta merkezini dün itibariyle ziyaret eden Amerika'nın Irak Güçleri Komutanı Korgeneral Stephen Townsend, operasyonun çok başındayız diyor.
DAEŞ'in kontrolündeki Rakka kenti tamamen kuşatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle ilerleyen Suriye Demokratik Güçleri, Rakka'nın güneyindeki tüm yolların kontrolünü ele geçirdi. Fırat Nehri'nin kıyısındaki bazı köylerde de kontrol sağlandı. Merkezi Londra'da bulunan Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, kaydedilen bu stratejik ilerleme sayesinde Rakka'nın kuşatılmasının tamamlandığını duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyon güçleri de Fırat Nehri kıyısındaki tüm köprüleri bombaladı ve bu sayede DAEŞ'li teröristlerin çıkış noktaları kapatıldı. Ancak Rakka operasyonunun henüz yeni başladığına dikkat çekiliyor. Rakka yakınlarındaki ileri komuta merkezini ziyaret eden Amerika Birleşik Devletleri Irak güçlerinin komutanı Korgeneral Stephen Townsend, operasyonun çok başındayız dedi.
I think we're in actually the first 25 or 30% of the campaign.
Bence operasyonun çok başındayız. Henüz %25 ila 30'u tamamlandı ama iyi bir başlangıç yaptık.
I think we're in actually the first 25.
Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki koalisyonun sözcüsü Ryan Dillon ise DAEŞ liderlerinin Rakka'dan kaçmaya çalıştığını ve bazılarının bunu başardığını belirtti. Liderlerinin kaçmasıyla kente kalan DAEŞ'li teröristlerin kendi kaderlerine terk edildiği vurgulandı. Rakka'da halen 2500 DAEŞ'li teröristin olduğu tahmin ediliyor. Kentte mahsur kalan sivillerin sayısı ise 100 bini buluyor. Birleşmiş Milletler hızlı bir askeri zafer için sivillerin kurban edilmemesi gerektiğine dikkat çekti. Rakka'dan kaçan DAEŞ'li teröristlerin ise Deir Zor'a çekildiği biliniyor. Ürdün, Suudi Arabistan sınırında, Irak topraklarında DAEŞ'in yeni bir cephe açmaya çalıştığı ve bu bölgede yoğun çatışmaların yaşandığı yönünde de haberler geliyor.
Irak dün terör örgütü DAEŞ'in ülkede ilan ettiği hayali devletin nihayet yıkıldığını açıkladı. Irak ordusu Musul'un tamamına yakınını DAEŞ'ten temizledi. Örgütün Suriye'deki kalesi Rakka ise Suriye Demokratik Güçleri tarafından dört bir yönden kuşatıldı. Şimdi bu noktada gelin DAEŞ'in nasıl doğduğunu, bölgeyi nasıl ele geçirdiğini hatırlayalım ve adını vahşetle duyuran örgütün kısa hikayesini izleyelim.
DAEŞ 2014 yılında Irak ve Suriye'de geniş topraklar ele geçirdikten sonra uluslararası kamuoyunun gündemine oturdu. Liderliğini Ebu Bekir el-Bağdadi'nin yaptığı örgüt vahşetiyle ün saldı. Toplu katliamlar, rehin almalar, kafa kesmeler örgütle özdeşleşir hale geldi. Son birkaç yılda adı duyulan DAEŞ aslında ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak işgaliyle ortaya çıktı. O dönem Usama Bin Laden'e bağlılık yemini eden örgüt daha sonra El-Kaide ile yolları ayırdı. Ebu Bekir el-Bağdadi 2013'te DAEŞ'in kurulduğunu duyurdu. Örgüt önce Irak'ta etkisini arttırdı. Şii Başbakan Nuri el-Maliki'nin ayrımcı politikalarından da faydalanarak Sünnilerin desteğini arkasına alan DAEŞ, kısa sürede Felluce ve Ramadi'nin kontrolünü ele geçirdi. Beşar Esad'a karşı da savaşan örgütün Suriye'deki en büyük kazanımı ise Ocak 2014'te Rakka kentini ele geçirmesi oldu. DAEŞ, Haziran 2014'te yüzünü yeniden Irak'a dönerek Musul'u topraklarına kattı. Ardından da halifelik ilan etti ve adını İslam Devleti olarak değiştirdiğini duyurdu. Etki alanını artırmayı amaçlayan örgüt, tüm cihatçı gruplara bağlılık çağrısı yaptı. Bu çağrıyla birlikte Cezayir, Libya, Mısır, Yemen, Afganistan, Pakistan ve Nijerya'da DAEŞ'e bağlılık yemin eden örgütler oldu. Aralarında çok sayıda yabancı cihatçının da bulunduğu binlerce militana sahip DAEŞ, Irak ve Suriye dışında da kanlı eylemleriyle adını duyurdu.
Ağustos 2014'te Amerika Birleşik Devletleri önderliğindeki koalisyonun DAEŞ hedef alan hava operasyonlarına başlamasıyla örgüt Batı ülkelerine saldırı çağrısını arttırdı. Avrupa'da DAEŞ'in üstlendiği terör saldırılarından en dikkat çekici olanları Paris, Nice ve Brüksel saldırıları oldu. Bu saldırılarda onlarca sivil yaşamını yitirdi. DAEŞ'in Irak ve Suriye'de kontrolü altındaki toprakları kaybettikçe Avrupa'daki terör eylemleriyle hala güçlü olduğu mesajı vermeye çalıştığına dikkat çekildi. Ciddi bir toprak kaybına uğrayan DAEŞ'in lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'nin öldüğü yönündeki haberler de son dönemde artmış durumda. Ancak toprak kaybına uğrasa da ve liderlerini kaybetse de DAEŞ'in tamamen çökertilmesinin zaman alacağı yorumları yapılıyor.
Örgütün yaşam süresi 4 yılı geçse de önemli ve sembolik nitelik taşıyan bir milat aslında tam 3 yıl önce yaşanmıştı. DAEŞ'in lideri Ebu Bekir el-Bağdadi hilafet ilanını Musul'daki El-Nuri Camii'nde tam 3 yıl önce yapmıştı. Bu süreçte DAEŞ'le mücadele koalisyonu Irak ve Suriye'de örgüte karşı önemli oranda kazanımlar elde etti. Hatta örgütün üst düzey yöneticilerinin büyük bölümü öldürüldü. Mali kaynakları kurutuldu ve sahada askeri kapasitesi ciddi boyutlarda daraldı. Buna rağmen DAEŞ hala ayakta ve son 2 saatte Irak'ın Anbar bölgesinde baskın niteliğinde saldırılar düzenledi. Musul'da son 2 mahallede varlık gösterse de Tel Afer, Rakka ve Deir ez-Zor'da hala etkin bu örgüt. İşte DAEŞ'in şu an hangi noktada olduğunu ve geleceğini Ahi Evran Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Serhat Erkmen'le konuşacağız. Sayın Erkmen, DAEŞ ya da IŞİD size göre ömrünü tamamlamak üzere mi ya da değilse neden ve varlığını daha ne kadar, hangi coğrafyalarda göstermeye devam edebilir?
Şimdi son birkaç yıldır bildiğimiz IŞİD evet tamamlıyor. Yani bir toprak bütünlüğü olan, kendisine ait bir ülkesi olduğunu iddia eden bir ön devlet yapılanması şeklindeki IŞİD evet miadını tamamlıyor. Rakka'yı bir süre sonra kaybedecek. Çok kolay olmayacak o da, onu da söylemek gerekiyor. Yani Rakka'daki çatışmaların da yok sayılarak böyle bir anda bitirildiğine dair bir izlenim var ama o da öyle gitmiyor açıkçası. Bir süre daha Rakka sürecek. Sizin de belirttiğiniz gibi Irak'ın içerisinde kontrol ettikleri bir takım yerler var. Deir ez-Zor'un etrafındaki alanlar var. Bu alanları bir süre daha tutup ondan sonra belki o bildiğimiz son 3-4 yılda öğrendiğimiz yapı ortadan kalkacak. Ama bu örgütün ortaya çıkardığı network, bunun Irak'ın ve Suriye'nin içinde almış olduğu yapı, Bunların dışında Avrupa'da, Kuzey Afrika'da, Asya'da ortaya çıkartmış olduğu yapı, bunun kolay kolay ortadan kalkmayacağını söylemek gerekiyor. Çünkü bu iş IŞİD'le başlamadı. Hatırlarsanız eğer IŞİD'in kökenleri haberde de geçti. El-Kaide ile bağlantılı bir organizasyon olarak ortaya çıktı. Yani El-Kaide'nin de bir parçası olduğu küresel cihatçı grupların bir dönüşümü, vardığı bir evre IŞİD. O anlamda baktığınızda bu yapının bir süre sonra ortadan kalkacağını söyleyebiliriz. Ama yerine değişim geçirmiş ve belki bu sefer olduğundan daha tehlikeli bir yapının çıkması ihtimalini küçümsemememiz gerekiyor.
Peki Sayın Serhat Erkmen, örgütsel yapı çöktü diyebilir miyiz? Yani geleneksel bir örgüt kimliğinden uzaklaşarak zaman içerisinde dünyanın değişik coğrafyalarında kendisini gösteren bir tür tepki yapılanmasına dönüşebilir mi?
IŞİD başlangıçtan itibaren melez bir örgüttü. Bir tarafıyla baktığınız zaman kendisini devlet olarak görüyor ve o şekilde örgütlenmeye çalışıyordu. Hizmet yapıyor, vergi salıyor, diğer taraftan kendisine ait sınırlar belirliyor, kimlik çıkartıyor, para basıyor. Yani bir yanıyla baktığınızda kendisine devlet diyen bir örgüttü. Bir yanıyla baktığınız zaman çıkar amaçlı suç örgütleri gibi örgütlenmiş bir ayrı yapısı vardı ve öbür tarafıyla baktığınız zaman da gerilla mücadelesi yürüttüğü dünyanın değişik yerlerinde ona bağlı yapılar üretmişti. Bu anlamda baştan itibaren melez bir yapılanmaydı. Dolayısıyla şu anda bunun görünür yüzünün ortadan kalktığını ama bu süre zarfında ortaya çıkan o diğer ağların varlığını henüz kaybetmediğini söyleyebiliriz. Bir de şunu da unutmamak gerekiyor. Diğer örgütlerden farklı olarak yaptığı çağrılara dünyanın değişik bölgelerinde yanıt bulabilmeyi başardı. Bu belki de onu diğerlerinden daha tehlikeli kılan şey oldu. Hep bütün bu tür örgütler benzeri çağrılarda bulunuyordu ama bu şekilde karşılık bulabilen gerçekten daha önce bu kadar etkin bir örnek yoktu.
Serhat Erkmen, çok teşekkür ederiz yayınımıza katkıda bulunduğunuz için. Evet, DAEŞ'le ilgili aslında son dönemde gelinen noktayı özetlemeye çalıştık. Tabii DAEŞ'in yarattığı komplikasyonlar, yan etkiler, dünya çapındaki etkiler uzun süre konuşulacak gibi. Amerika Birleşik Devletleri'nde de DAEŞ'in yarattığı etkiler ki uzun yıllara yayılan etkiler şimdi bir seyahat yasağına yol açtı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın 6 Müslüman ülkenin vatandaşlarıyla sığınmacılara getirdiği seyahat yasağı daraltılmış haliyle yeniden yürürlüğe girdi. Yasak Washington saatiyle gece yarısı itibariyle uygulamaya konuldu. Ancak bu kez havalimanlarında Ocak ayındaki kaos yaşanmadı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın 6 Müslüman ülkenin vatandaşlarıyla sığınmacılara getirdiği seyahat yasağı daraltılmış haliyle yeniden yürürlüğe girdi. Bu kez uçuş ertelemeleri ve büyük protestolar yaşanmadı. Havalimanlarında Ocak ayındaki manzaralar yok. Trump'ın Ocak ayında başkanlık kararnamesiyle getirdiği yasak, havalimanlarında büyük bir kaosa yol açmış, yüksek mahkeme yasağın yürütmesini durdurmuştu. Mahkeme, pazartesi günü yürütmeyi durdurma kararını geri aldı. Ancak yasağa sınırlama getirdi. Seyahat yasağı İran, Libya, Suriye, Somali, Sudan ve Yemen vatandaşlarını ve bütün sığınmacıları kapsıyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarıyla aile bağı olanlar ya da bu ülkeyle sıkı iş ilişkileri içinde bulunanlar yasak kapsamının dışında tutuldu. Aile bağı, eşleri, anne babayı ve çocukları kapsıyor. Dayı, amca, teyze, hala ve kardeş çocukları ise kapsamın dışında tutuldu. Amerikan yönetimi son dakika aldığı kararla nişanlıları da aile bağı kapsamına aldı. Yasak kapsamı daraltılsa da ülkede tepki çekmeye devam ediyor. Karşıtları uygulamaya girmesinden hemen önce New York'ta protesto gösterisi düzenledi. Bir grup avukat da mağdurlara yardım için havalimanlarına gitti.
Dünyanın haberini DAEŞ'in dünü ve bugünü üzerine kurduk ve bu haberle bitirdik. İyi bir hafta sonu dileğiyle. Hoşça kalın.